Aslında biz prostatın büyüklüğüne göre karar vermiyoruz. Bizde de eskiden iyi huylu prostat büyümesi denirdi. B P H dediğimiz hastalık olarak. Benign prostat hiperplazisi. Şimdi iyi huylu prostat tıkanıklığı diyoruz. Yani prostat çok büyümeden de orada tıkanıklık yapıyorsa, hastaya şikayet yapıyorsa o zaman tedaviye geçebiliyoruz. Yani prostatın büyüklüğünden ziyade mesaneyi bozması, içeride ciddi miktarda idrar kalması, enfeksiyon yapması, hastaya ciddi şikayetler vermesi, bunlar için, bunlar bizim için çok daha önemli. Yani yeri gelir otuz gram, otuz C C'ye biz ameliyat öneririz. Yeri gelir yüz gram, yüz elli gram, iki yüz gramı takip edebiliriz. O yüzden tüm hastalarıma söylüyorum, tek başına prostat büyümesi ameliyat endikasyonu, ameliyat gerekliliği değildir.